Selamlar dostlarım. Yepyeni bir bilgilendirme yayınıyla da sizlerle beraberiz.
Pack your assorted tankers for Project Babylon.
Sonunda hepimizin merakla beklediği, benim gibi klan komutanlarının, birçok klan üyesinin merakla beklediği seferler açıklandı.
It's time to them again. Horns in an ongoing struggle. Only in overcome and break through fire and water in maneuver.
dört Kasım ve on sekiz Kasım tarihi arasında olacak. Shift'in gene yok arkadaşlar. Bir hayal, hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Dream not for but for the S T version two.
Yani ben de bekliyordum şahsen. Tahvil falan da biriktirmiştim yani. Fakat onun yerine bu ekranda görmüş olduğunuz S T altmış iki geliyor bu sene yeni tank olarak. En son biliyorsunuz yüz on altı F üç gelmişti. Bu sene de bu tankı getirmeyi uygun görmüş Wargaming. üç yüz yirmi vuran üç mermili, yani şarjörlü bir tank. üç yüz yirmi vuruyor, iki yüz altmış deliyor normal mermisi arkadaşlar. iki saniyede bir atış yapıyor. Ee, yani alınabilecek bir tank, fena değil.
Medium
Yani tabii ki oynamadan bir şey diyemeyiz.
to simultaneously
Fakat böyle bir nebze dokuz yüz yedi, bir nebze obje yüz kırk havası aldım ben bu tanktan.
and effective in combat.
Dağılımları orta derece, dört yüz otuza yakın.
Reverse autoloader, load magazine and then turn it on like a
Şöyle baktığınız zaman değerlerine. Yani denenebilir. Elinizde eğer V K yetmiş iki veya dokuz yüz yediniz yoksa, e, düşünülebilir bence.
fire rate. Time to prepare.
Yani tanklarla ilgili ufak tefek bilgi verecek olursak da dediğim gibi üç yüz yirmi hasar atıyor, iki yüz altmış deliyor. E, toplamda yaklaşık otuz saniye kadar yüklüyor. Yalnız ters yüklemeli arkadaşlar. Biliyorsunuz ters yük-, yüklemeli tanklar üçüncü mermisini attığınız zaman, yani bütün şarjörü boşalttığınız zaman daha hızlı yüklüyor. En son mermisi daha hızlı yüklüyor. iki yirmi bir nişan alması var. sıfır otuz beş dağılımı var. Şöyle bakacak olursak dağılımları orta derece dediğim gibi. elli kilometre hızı var. e, yirmi kilometre geri hızı var. yedi yüz beygir gücü var. Güç ağırlık oranı ise on sekiz kırk iki. Ee, bin dokuz yüz elli canı var arkadaşlar. Taret zırhı iki yüz doksan, gövde zırhı yüz milimetre. Ee, bir de şöyle hemen gövde zırhının durumuna bir bakalım canlıdan. Şöyle baktığınız zaman ön tarafı gayet yeşil fakat yanları gayet zırhlı. Tareti gayet zırhlı. Bir de kapolası var. Kapoladan da yer. Şöyle yan sıyırtma yapabilir mi? Baktığımız zaman şurada ince bir açısı var fakat buralardan yan sıyırtma yapabilir. Topunun pek eğildiğini düşünmüyorum şahsen. Herhalde bir altı derece kadar eğiliyor. Evet. Yani fena bir tank değil, denenebilir. Fakat bunların yerine bana sorarsanız önce dokuz yüz yedi, yani klan savaşları için daha uygun bir tanktır. Bildiğiniz üzere üç yüz yirmi hasar atar, iki yüz altmış dört deler, altı yirmi üç yüklemesi var arkadaşlar. Bu yaklaşık, e, tahvilli donanımlarla, azıkla ve mürettebatınızın yetenekleriyle beraber, e, beş saniyelere kadar, beş nokta iki saniyelere kadar düşüyor. Daha nişan alması iyidir fakat bir tık dağılım vardır. Onu artık, e, donanımlarla ayarlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi dağılımları bunun da orta derece sayılabilir. elli beş kilometre sürat yapıyor. yirmi geri sürati var. on yedi doksan iki güç ağırlık oranı var.
Ee, şöyle baktığımız zaman iki bin canı var. iki yüz yirmi sekiz taret zırhı var. yüz on gövde zırhı var yalnız. Şimdi hemen canlı da görelim. dokuz, dokuz yüz yedi arkadaşlar. Size her ne kadar böyle görünse de ön tarafı yeşil. Şöyle hafif yan yaptığınız zaman falan, sürekli bunu kıvırarak oynadığınız zaman açıdan sektiriyor arkadaşlar. Çok troll, garip bir zırhı var. Yani böyle yeşil göründüğüne falan bakmayın. Ee, kabak gibi yemyeşil gördüğünüzde bile sektirebiliyor. Çok değişik bir tank. Yandan gördüğünüzde bakın şu açılara kadar sektirebiliyor. Tareti çok oval olduğu için yeşil görünen yerler bile sektirebiliyor. Yani dokuz yüz yedi klan savaşları için gayet iyi bir tanktır. Alabiliyorsanız bunu almanızı tavsiye ederim. İkinci sırada V K yetmiş ikiyi öneririm arkadaşlar ben. Çok keyifli bir tanktır. Hani şehir haritalarında özellikle keyif alırsınız. yedi yüz ellilik vuran bir topu var. Normal mermisi iki yüz kırk altı deliyor fakat gold mermisi üç yüz elli deliyor. Yani biraz zengin tankı gold atmanız gerekiyor genelde. on dokuz nokta on sekiz saniye bir yüklemesi var. Bu yaklaşık on altı saniyelere kadar falan düşüyor mürettebat ve donanımlarla arkadaşlar. iki yetmiş sekiz nişan alma, sıfır otuz sekiz dağılımı var. Fakat dağılım sizi korkutmasın çünkü çok hantal yavaş bir tank olduğu için yani nişangahınız çok fazla büyümüyor. Gördüğünüz gibi zaten otuz üç kilometre, e, sıra, sürati var. on beş kilometrede geri sürati var. Gövde zırhı iki yüz kırk milimetre fakat Panzer yedi gibi açılı durduğunuzda çok atış sektirirsiniz. Ön zırhı çok iyidir. iki yüz milimetre taret zırhı gösteriyor fakat tareti oval olduğu için arkadaşlar taretten kolay kolay yemez. Sadece, e, namlunun kenarındaki kalkanın oradan yiyor. Onun haricinde bu tank için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani dokuz yüz yediyi alamıyorsanız V K yetmiş iki tavsiye ederim. En sonda işte bir iki sene önce gelen, yanlış hatırlamıyorsam yüz on altı F üç var. Yine Sovyet. E, bu da şarjörlü bir tank arkadaşlar. beş yüz otuz vuruyor tek mermisi. Yani otuz sekiz saniyede yüklüyor. beş saniyede bir atıyor üç mermiyi. E, bu ters yüklemeli değil, otomatik yüklemesi yok. üç mermiyi boşaltmanız gerekiyor. sıfır kırk dağılım. Bunun dağılımı biraz yüksektir. iki yetmiş sekiz nişan alması var. Bu da hantal bir tank. otuz beş kilometre sürat yapıyor. yirmi geri geliyor. Geri sürati biraz fena değil. Zırhlı bir tanktır arkadaşlar. Taret zırhı üç yüz milimetre, gövde zırhı yüz doksan beş. Hemen şöyle üç D modelden bakalım arkadaşlar canlıdan. Yani şöyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Şura haricinde çoğu yerden sektiren baya baya zırhlı bir tank. Yani Fakat e, bende yok, şimdi yalan söylemeyeyim. Fakat alan arkadaşların çok memnun olmadığını söyleyebilirim size. Yani alıp da keyifle oynayan çok arkadaşımızı görmedim şahsen. İşte böyle olacak. Ee, tekrar seferlere dönecek olursak şu videoyu bir başa alayım. Tekrar şöyle izleyelim bir yandan da. Arkadaşlar yedi versus yedi oynanacak.
After Project Babylon, it's time to divide them again.
Bunda şöyle bir özellik var, anlattım mı hatırlamıyorum. Size oyun tamir kitleri veriyor.
Forms
Yani öldüğünüzde ta- tankınızı tamir edebilmeniz için.
team of siblings in to overcome
Fakat bu tamir kitlerini ne kadar az kullanırsanız, ne kadar, ne kadar az bitirirseniz klan ilerlemeniz o kadar
in maneuvers. Their crop battle not for their lives.
hızlı oluyor.
S T sixty-two version two.
Yani bunda attığınız damage, yaptığınız spot, sektirme, her şey size şöhret puanı olarak geri dönüyor.
With a low streamlined is simultaneously simple to use, exciting to drive, and effective in combat.
Şöhret puanları sonucunda eğer ilk beş bin civarına girerseniz tankı ücretsiz alabiliyorsunuz.
Gun has a reverse auto-reloader.
İlk sekiz bin dokuz bin civarına girerseniz dört bin tahville yine tankı alabiliyorsunuz.
Fight on like without a fire rate.
Fakat ilk dokuz on bin bandında sıralamanız olmazsa biriktirdiğiniz tahvillerle ihaleye girip tank alabiliyorsunuz arkadaşlar.
It's totally. There's still time to join a clan and gather your team.
Yani ne kadar çok tankınız varsa, tamir mevzusuna dönecek olursak, ne kadar çok tankınız varsa
Make in Babylon Project. Experts for Project Babylon.
değiştire değiştire oynamanız tanklar.
Divide them lock horns in an ongoing struggle, and it is a team of siblings
Mesela I S yedi ile girdiniz, öldünüz. Bir sonraki maç iki yüz yetmiş yedi ile girerseniz klan ilerlemeniz o kadar hızlı olur ve klan sıralamanız o kadar yükselir.
through fire and water in maneuvers.
Yükseldikçe de tamir kiti daha çok gelir.
There, cream of the crop battle not for their lives for the S T sixty-two version two.
Yani tank değiştire değiştire oynamak daha avantajlı bu kipte. Ee, bu zaten son bir iki senedir böyle oldu bu durum.
This medium tank with a low silhouette is simultaneously simple to use, exciting to drive.
E, tecrübelerime göre size bunu söyleyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, biraz hayal kırıklığı var bende. Shift'im bekliyordum bu sene.
Its gun has a
Çok büyük para harcamam yani klanımı sıralamaya sokamazsam bile.
magazine and then fire without a doubt.
Yani kırk bin otuz sekiz bin tahvil bandında teklif yaparım.
Rate.
Elimde dokuz yüz yedi yok, onu alırım büyük ihtimalle. V K yetmiş iki falan var.
There's repair.
Yani öyle düşünüyorum. Bu da böyle bir yayın olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.